Merhaba arkadaşlar, ben Alaaittin Yılmaz. Videoma hoş geldiniz. Bugün Mayıs'ın on biri ve bugün ben otuz dört yaşına girdim. Bugün doğum günüm. İkinci çikolatalı pastası videosunu çekiyorum arkadaşlar. Şimdi tekrardan nasıl yapılır videosunu göreceğiz arkadaşlar. Başlıyoruz. Evet, şu an gördüğünüz gibi bir pasta tabanım var. Kakaolu. Bunu şöyle keseceğim. Ayşe teyzesi cart diye gitti gördüğünüz gibi arkadaşlar. Cart diye yırttım poşeti. Şöyle kakaolu bir pasta tabanım var. Bunu şöyle ayırdım. Bunu koydum arkadaşlar. Şimdi orada kalsın. Neden böyle yaptım ben de bilmiyorum. Önce kakaosunu yapacaktık, kremasını. Unutmuşum abi ya. Geçen sene yapmıştım ama unutmuşum. Yeni yeni toparlamaya başlıyorum tekrardan. Şimdi bunun ağzını kesiyorum. Bıçak kullanırken babanızdan ve annenizden yardım almayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Çünkü bıçak kesici bir alettir. Şimdi ben bunu hafiften şöyle bir nemlendireyim. Şöyle bir nemlendirdim. Sütle şöyle nemlendirdim gördüğünüz gibi. Şimdi buraya ölçekli kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle fincan bardağım var. Ama sizde bu yoktur mutlaka. Ben başka şöyle bir su bardağı alayım ki ölçülerde yanlışlık olmasın. Biliyorsunuz benim halka tatlısı yapmıştım. Ölçülerde başıma şey gelmişti. Bu standart herkesin evinde vardı mutlaka. Şöyle bir bardak sütümü doldurdum gördüğünüz gibi. Ve bunun içine ilave ettim. Şimdi kakao poşetimi açtım. Gördünüz. Yavaşça kremamızı sütün içine ilave ediyoruz. Bu kadar yani. Olay bu yani. Şimdi buradan bir tane yemek kaşığı aldım. Yemek kaşığıyla beş dakika boyunca çırpıyorum. Evinizde mikser olanlar bunu mikserle yapabilirler. Evet arkadaşlar, şu anda kremamız hazır. Kremamı bunun içine koyacağım. Üstüne kullanmayacağım arkadaşlar. Üstüne farklı bir şey yapacağım çünkü. Kremanın hepsini bunun içine atıyorum. Şöyle bu şekilde attım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hallettik burayı. Şöyle elimi sileyim. Pasta geldi çünkü. Şimdi üst tabanı alacağım arkadaşlar. Şunu şöyle bir yayalım. Yayalım ki yanlardan tersi önemli değil. Sıkıntı yok. Bu şekilde yaptım. Hemen kapağını kapatıyoruz pastamızın. Nasıl? on numara değil mi? Şöyle yanlardan da şöyle bu şekilde devam edebiliriz yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an bunun işi bitti. Şimdi üstüne ben çikolata sosunu yapacağım. Bu kadar yeterli. Bir çay bardağı kadar. Altını açtım. Burada benim şöyle almış olduğum bir çikolata sosu var. Bundan ilave ederek pişireceğim arkadaşlar. Bir çay bardağı kadar sütü yarısını kullandım arkadaşlar. Şimdi bunun şöyle koyulaşmasını istiyorum.
I had to try to break habits. I changed my mind like habit.
Şimdi arkadaşlar sosumuzu
Make me feel alive.
şöyle üstüne döküyoruz.
I've got nothing to hide. Would I go chasing after? I had myself to blame. I knew it meant disaster. My arms went up in flames. I ran until the morning, ripped my heart from my chest. I put my soul.
Evet arkadaşlar, şimdi şu an pastam hazır.
Bunun üstüne Hindistan cevizim varsa Hindistan cevizini de ilave edeceğim. Bakalım var mı? Evet arkadaşlar. Yine kendi pastamızı kendimiz yaptık. Elimize sağlık. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Mesajlarınızda doğum günümü kutlarsanız sevinirim yani yorumlarınızla. Beni sevindirirsiniz. Evet, otuz dört İstanbul oldu yaşımız. Tam İstanbul'da doğduğumuz, büyüdüğümüz yerde İstanbul plakasını yakaladık. Ama yaşlanıyoruz maalesef, üzülüyorum. Hep genç kalmak isterdim ama maalesef yaş gidiyor arkadaşlar. Yaşınızın değerini bilin, gençliğinizin değerini bilin. Benim gibi hızlı yaşayın arkadaşlar, neşe dolu yaşayın. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.